YouTube'un en yavaş büyüyen Dizi Dizi Haberler kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Teşkilat dizisi oyuncularının sevgilileri, eşleri ve memleketlerini sizlerle paylaşacağız. Sen yoksan bir kişi eksiyiz sloganıyla çıktığımız bu yolda abone olarak bize destek veren herkese sonsuz teşekkür ederiz. Nihat Altınkaya, 28 Eylül 1979 Karabük doğumludur. Profesyonel sporculuk yapmış Türk manken, fotomodel ve oyuncudur. 2005 yılında Fear Factor programına katılıp ilk turda elenmiş olan Altınkaya, 2012 Survivor Ünlüler Gönüllüler Yarışma programının birincisi olmuştur. Ardından dizi hayatına kaldığı yerden devam etmiştir. Keşfedildikten sonra önce modellik, sonra oyunculuk yapmaya başlamıştır. Başarılı oyuncu, Elimi Bırakma, Söz, Yüksek Sosyete gibi birçok başarılı yapımda oynamıştır. Başarılı oyuncu 2016 yılında İmre Altınkaya ile hayatını birleştirmiştir. Çağlar Ertuğrul, yakışıklı oyuncu 5 Kasım 1987 İzmir doğumludur. 2005 yılında İzmir Bornova Lisesi'nden mezun olan oyuncu, 2011 yılında Koç Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünü bitirmiştir. Benim İçin Üzülme, Afilli Aşk gibi birçok başarılı yapımda oynamıştır. Çağlar Ertuğrul, uzun süredir birlikte olduğu Kayla Manukyan'la 2020 yılı içerisinde ayrılmıştır. Yaklaşık 3 yıldır birlikte olan ve evlilik haberi beklenen çiftin karantina döneminde ayrıldıkları açıklanmıştır. Deniz Baysal Yurtçu, 5 Nisan 1991 İzmir doğumludur. 10 yıl boyunca Karşıyaka Belediye Tiyatrosu'nda görev almıştır. Halen Celal Bayar Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret okumaktadır. İlk olarak Derin Sular, Bitmeyen Şarkı, Babalar ve Evlatlar gibi birçok yapımda oynamıştır. Aşk, Ekmek, Hayaller adlı dizide canlandırdığı Karaca Yılmaz rolüyle tanınmaya başlanmıştır. 2014 yılında yaz ayında başlayan Kaçak Gelinler adlı dizide Kainat Gencer karakteriyle geniş hayran kitlesi kazanmıştır. Güzel oyuncu 2019 yılında Barış Yurtçu ile evlenmiştir. Tuncer Salman, 15 Mart 1965 Uşak doğumludur. 1990'da Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Oyunculuğu Anasanat bölümünden mezun olmuştur. 1997'de Azerbaycanlı yönetmen Namık Agiyev ile birlikte Ol Tiyatrosu'nu kurmuştur. Tiyatronun ilk projesi olarak Hoş Geldin Nazım adlı oyun sahnelenmiştir. Kuşlarla Yolculuk, Şuursuz Aşk, Kördüğüm, Kurtlar Vadisi Pusu gibi birçok başarılı yapımda oynamıştır. Usta oyuncunun şu an bilinen bir sevgilisi yoktur.
Ezgi Şenler 28 Ocak 1993 Ankara doğumludur. Eğitim hayatını Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuar Modern Dans bölümünde tamamlamıştır. 2016 yılında Kanal D'de yayınlanan Bodrum Masalı isimli dizide ilk oyunculuk deneyimini yaşamıştır. Ezgi Şenler dizileri arasında Bodrum Masalı'nın yanı sıra ATV'de yayınlanan Can Evim ve Star'da yayınlanan Nefes Nefese dizisinde yer almıştır. En son olarak 2020 yılında Çatı Katı Aşk dizisiyle izleyici karşısına çıkmıştır. Güzel oyuncunun şu an bilinen bir sevgilisi yoktur. Mesut Akusta 22 Şubat 1964 Konya doğumludur. Ankara'da çocuk oyunu ile tiyatroya başlamıştır. Sinemaya Yanlış Saksının Çiçeği ile başlamıştır. Her Şey Çok Güzel Olacak, Eylül Fırtınası, Filler ve Çimen adlı filmlerden sonra 11 Ekim 2019 tarihinde vizyona giren Koğuştaki Mucize filminde rol almıştır. Başarılı oyuncu 2016 yılında Şafak Özbir ile hayatını birleştirmiştir. Teşkilat dizisi oyuncuları, sevgilileri ve memleketlerini sizlerle paylaştık. Sen yoksan bir kişi eksiği sloganıyla çıktığımız bu yolda abone olup bizlere destek veren herkese sonsuz teşekkür ederiz.